Kocanın amcası veya dayısı hanımın hanımının mahremi sayılır mı diye bir kardeşimiz sormuş. Değerli kardeşlerim, <clears throat> karabet, sıhriyet, rada gibi yollarla birlikte ne yapıyor? Bizim muharremat demiş olduğumuz mahremiyet meseleleri insanlar arasında tahakkuk ediyor. Bir kocanın amcası veyahut da dayısı ile hanımı arasında herhangi mahremiyet bağı diyebileceğimiz herhangi bir bağ olmadığından dolayı bir kocanın amcasıyla, dayısıyla o kişinin yani kocanın hanımının görüşmesi, oturmaları, konuşmaları, birbirine çıkmaları caiz değildir. Çünkü arada herhangi bir mahremiyet söz konusu değildir. Bunların arasında olan e, namahremlik e, bakidir. E, yani kocanın onunla birlikte, o hanımla birlikte evlenmesi e, bu durumu değiştirmeyecektir. Amcası, dayısı gibi yakınları hanımının namahremidirler.